Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Sesim birazcık düzeldi. Video çekebilecek kadar, sizlere kendimi ifade edebilecek kadar olduğunu düşünüyorum. Şu anda belli ki bir özeldeyiz. Takas hakkımızı kullanacağız ve takas hakkımızdan üç tane kusursuz, beş tane seçkin hakkımız varmış arkadaşlar. Bunları siz değerli arkadaşlarla beraber kullanacağız. Şimdi hep beraber. Şimdi burada üzerine takılı itemler mi var acaba? Aşağıdaki itemlerin boş değil mi? Evet, boş. Her itemi takas edemiyoruz herhalde. Dur bakalım bir. Şimdi öncelikle beş tane mor item varmış. Önce bir onları bir kullanalım. Evet, şu anda bu kafalık. Dur bunu çıkaralım. Dur bir dakika. Şimdi şöyle bir açalım. Heh. Şimdi burada işimize yaramayan kafalık. Şunu bir kullanalım. Ne veriyormuş? Ha, bize atlı miğfer lazım.
Pancar seçiminde elimizde tek bir ürün pancar olduğu için yani markette.
Evet, bu şekilde deneyeceğiz. Bakalım. Sarı item veriyor mu? Vermiyor. Evet, takasımızı kullandık.
Müşteri
E, havaya fişek verdi ya. Bu lazım değildi ama.
Bir ketçap sıkılmış, sanki böyle başka bir şey olmuş gibi
Şimdi günlük beş tane hakkımız var.
Pancarlığı kanıtlamıyor. Müşteriye ne diyorsunuz orada? Çok merak ediyorum bu yorumunuzu.
Evet, şunu bir atalım bakalım. Atlı miğfer var mı?
Bizim önümüze pancarlı püresi verdiniz.
Var. Şimdi bir de bunu deneyelim. Silah sorunumuz olmadığı için e, diğer itemlere yöneliyoruz.
Veriyorsunuz ama bir dinleyin.
Ama yapmıyorum diyorsunuz.
İyi, pullu zırhımızı aldık. Güzel. Pullu zırh bizim için iyiydi.
O sırada tekrar soru yönetiyorsunuz.
Özür dilerim.
Evet, şuradan bir Lotrei'nin arpını atalım.
Önce Süleyman Bey, ondan sonra bir konuşalım.
Yine işimize yarayan itemler de var, yaramayanlar da var. Yani şimdi burada bize normalde lazım olan e, şu lazım. Kaskı çünkü fulllemem lazım. Onun haricinde tam miğfer lazım. Ve destekli kumaş lazım. Şu diğerleri lazım değil. Atalım.
Kendi arkadaşlarımla yiyeceğim zaman bu patates püresini çok
Oha, güzel. Bu da lazım çünkü e, basacağız.
O yüzden yaptım.
Şimdi üç tane hakkımız kalmış.
Evet, pancar, evet doğru. Yok.
Paramparça. Bu kalsın ya, bu lazım olabilir.
Yok, güzel kıvamı, güzel yapmışsın. Tadı tuzu güzel.
Ya da şunu da atalım.
Yani böyle hafif bir pembe rengi var.
Gerçi bunu Isildur için bekletiyordum. İşimizi görür mü diye. Deri yüzme o da lazım.
Daha boya morarmış. Bu nasıl bir pancar? Nerenin pancarı bu ya?
O zaman şuradan bir Lotrei'nin arpını gene atalım.
Fırında hamburger ekmeğim vardı. İşte tatlımız
Ulan arpı atıyoruz, yerine ne geliyor ya.
Bunu yapıyorsunuz zaten. Buna göre Lazımdı.
Evet.
Buna göre uygulaman
Evet, bu kafalık da bize lazım değil. Bunu da atalım.
Her yemekte artı bir şey var. O yemeği eksiye düşürecek yanında bir şey var. Yani
Aa, güzel davul geldi. Bir tane sarı yıldızı atarız.
bunu yaparken nasıl bilmiyorum çünkü
Şimdi gelelim üç tane hakkımıza.
Devam. Dedi neye
Şimdi bu bize lazım değil.
yani
Şunu bir atalım.
Sizden beklentim sadece adil bir şekilde
şu an.
Evet, burada işimize yarayabilecek olanlar ne var?
hakkaniyetli
Mutlu olacağım ama yani bu restoran benim ne kadar güzel olursa olsun, füme eti de hafif ısınmış olsun, bu patates püresiyle geldim ben bunu yemem.
Yani hepsi kötü item mi bunların ya? Hepsi kötü item.
Yani bunu yiyip de buna para vermem.
Tamam, teşekkür ederim.
Peki Melek para.
Şimdi bakalım.
Ben kasaya geçeyim.
Dur dur geçme daha yorumları
Ya yorum yapmadım.
Seni görelim.
O hepsini kötü itemlerle takas ediyor.
Olmuş, tadı güzel fakat ben de hamuru ekmeğini beğenemedim.
Niye? Nesi
Tuzu bana az geldi.
Tamam da biz bu kötü itemleri istemiyoruz ki.
Hani bir beş dakika daha fırında kalsaydı daha güzel olurdu. İç kısmı biraz hamur
Hamur kaldı diyorsun. Katılıyor musun?
Hiçbiri işimize yaramaz.
Bana o hamuru
Neyse dönelim geri. Öncelikle şuraya bir geri gelelim.
Güzel bir püre ama pancarlı. Tamam.
Verdiklerimizin karşılığında
Kadarıyla Tuğba.
Ekmeğin fırında bir üç dört dakikası daha varmış. Etin
bu bizim işimize yaramaz. Aksesuar.
zaten adil olmak adına ilk önce
O zaman şunu yapabiliriz.
e, suyu gayet
Bir şunu geliştirelim. Davulu atalım.
Sosu da lezzetli.
Aragon'da kullanıyorum ve etkili. Hitleyinden daha fazla etkili arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz.
Pancarı
Ben bunu raporlarla size e, kanıtladığımı düşünüyorum.
suyunu çektirerek kesinlikle rengini kaybetmezdi.
Kanımca. Evet, menzilli birimler geliştirme yapacağız.
Ben de ben bunun yanına hani gerek yoktu bence.
Eksik.
Akışkan bir sos.
Evet, bir tane daha istiyor.
Püre artık bence gerek yoktu. Salata zaten dediğim gibi. Yani yemeğinin hamburgerin yanına salata menüsü değildi yani.
Bunu da atarız. Evet, üç yıldızım, iki yıldızımızı da yaptık.
Ekmeği biraz daha gerçekten pişebilirdi çünkü iç malzemeler zaten için iyice hamur oldu.
Buradan bir tane daha lazım. Alamadık.
Yani zaten pancar konusunu yanlış
Şimdi burada bu işimize yarayacak. Çünkü bu odak ve hasar azaltma azaldığı için e, Gandalf'ta da işe yarıyor, Gimli'de de işe yarıyor.
Söylemişiz gibi yani.
Bayağı bir işe yarayan tarafları var.
Yapılabilirdi ya biraz
Şu bir tane hitleyenimiz var. Şunu bir güçlendirsek.
mi sos olarak var yoksa
Kaç tane istiyor? beş tane istiyor.
Yok, o burger sosu, mayonezi falan galiba.
Evet.
Onda ne vardı?
Ketçap, mayonez, e, turşu.
Evet, şimdilik kalsın. Devam edelim.
Ekmeğin lezzeti.
Başka görevlerin içerisinde neler yapabilirmişiz?
Daha şey olsa hafif de biraz daha bir çıtır.
Biraz daha beklentim.
Tamamını tamamladığımız zaman hmm, avatar veriyor.
Ama lezzeti çok güzel. Bir de hamburger ekmeği dedikleri gibi üç dört dakika.
Dur şöyle bir gelelim bakalım.
İç hafif iyice ıslanmış.
Bacon'ı da Bacon da zaten e, kişiye göre tercih meselesi. Yani
E, tamam da şimdi burada niye bana
Rahatsız etmedi. Ben köftesine bayıldım.
Beni de rahatsız etmedi zaten.
Sosun da dediğin gibi güzel. Fakat işte dediğin şeyi yapmış oldun.
kötülerin itemini veriyorsun ki?
Eline sağlık. Tıpkı Melek'teki gibi söylediği, vaat ettiği şey hayata geçmemiş. Bir de yani püre yerine
Kötülere yönlendiriyorsun yani. Bunun bir mantığı yok ki.
bir şey
Evet, şu birikmişlerimizi oynayalım. Şöyle sağ taraftan burada bir sürü elmas birikmişimiz var.
Kaşarla peynir topları ya da farklı
Bunu sizlerle oynamak istemiştim, o yüzden ayırdım.
en olmadı klasik parmak patates, elma dilim patates de bağladım.
Evet.
Fırınlasaydım bir şöyle daha uygun olurdu. Yani
Buradan bizi girdaba mı atacak?
püreye de gerek yokmuş.
Şunların yanına koy.
Ama bir de bu dana döş çok isabetli bir seçim öyle olması gerekiyordu.
Hedef işgal edildi. Ee,
Güzel pişmiş. Hiçbir tarafında bir çiğlik. Özellikle ona baktım, pembelik var mı bir yerinde falan.
teleportumuzu yaptık. Ha.
Biraz kalır çünkü yağ.
Şu noktaya gideceğiz ama
Bile gelse dışarıda bakıyoruz böyle. Ama yani pişirmesi şeyi
oraya kilidi açmamız için
Hamburger köftesi gerçekten donmuş olması gerekiyor.
kesinlikle.
Kesinlikle.
Bir de zaten profesyonel tabii.
Normal köfte yaparken de ızgara köfte yaparken de döş konulur.
belirtilen arazilerden birini işgal et diyor. Ederiz.
Konulduktan sonra az bir şey de onun kuzu olması lazım.
Kuzu. Hep ona diyorum.
Çok az. Hani
Özellikle bizde mangal
Oraya gidersem farklı oluyor. Bakayım buradan bir tane, buradan iki tane.
Bizim kebaplarımız yani ya yapacaksın ya yapmayacaksın.
kebap deyince yağ.
O yolu açıp dönüp geri gitmemiz lazım.
Köftemi, burger köftemi. Ee, ekmeğin hamur dediler ama pek katılmıyorum yani hamurluğuna.
Mor bir ekmek yapsaydı, siyah ekmek zorunda değiliz.
Savaş, araba, savaş arabasının aksesuarını aldık.
İçindeki sıvılar, yani ürünler çok ıslanında beklediği için domatesdir, yeşilliğidir, turşusudur zaten ıslak ürünler. Köftesine gerçekten çok e, bir zahmet diyor.
Şu cam basmayı da bir açalım.
Ben hamburger e,
Ya eminim hepiniz bunu oynamışsınızdır ama gene de beraber bir paylaşım sağlayalım dedim.
işleten bir hamburger köftesi şekilde vermesi.
Hamburger ekmeğinin e, boyutu ve porsiyonu güzeldi. Lakin köfte çok küçülmüştü.
Oradan gitsek iki tane yol almamız lazım.
E, et porsiyonu olarak yeterli değildi. Sosları ve etinin lezzeti güzeldi.
Belirlenen araziyi bir işgal et diyor.
hamburger ekmeğinde, siyah hamburger ekmeğinde mürekkebi kaç para olup olmadığı beni ilgilendirmiyor. Çok pahalıysa onu burada yazmayacak.
Öteki araziyi de mi açmamız lazım acaba? Dur bakalım bir.
Napolyon köftesi. Yiyen, bilen, yapan var.
Yani milföy ya da baklava katından yapılan bir tatlı. Arasında pastacı kreması olduğunu düşünüyorum. Ve mevsimine göre meyveler.
Evet.
Bence oranın da işgalini bizden istiyor olabilir.
Ahududu. Yani ahududunu taze mi kullandı, donuk mu kullandı?
Şimdi ahududu var tazesi.
Var.
Onun da var.
Yani mevsimi geçmek üzere ama var.
Süleyman Bey'e bağırdım çünkü çok sinirlendim, dinlemiyor yani.
Evet, bunu bir cam basma olarak kullanacağız ama
Öğrenmeli.
Special Napolyon demişsin değil mi?
onu kullandıktan sonra burayı işgal edebiliyoruz mu acaba? Veya orada herhangi bir yaratık var mı?
Olur.
Bilmediğim için belki sizler oynamışsınızdır ama
Kreması birazcık bazı katları kuru kalmıştı kekin. Tadı güzeldi. Bir de biraz daha donması mı gerekiyormuş acaba?
şuradan devam edelim.
Başta yapmam gerekiyor.
Bu sefer öldürmesi kolay olacaktır.
İşte en başta onu buzluğa
Da şimdi buradan ilerleyebileceğiz mi acaba?
Ben yani öyle planlamıştım. Hatta kağıtta da yazmıştım.
Keşke.
Ona göre ilerlemedim. Bir an kaybettim onu kağıdı.
Kremasında ya da bir tane daha.
Nereye koyduğumu bulamadım.
Ben de en başta onu soracaktım mutfakta.
Kışla yok edildikten sonra kara yılan devreye girecekmiş.
O kadar kâr. Tabii ki iki buçuk saat de değil.
Hedefim öyleydi de.
Normalde bir gün beklemesi lazım o tatlıların da.
Hedefim öyleydi ama.
Pastacı kremasını bile.
Evet, burayı şimdi açacağız.
Lezzetlenir ya.
Cıvık kalmış onun için Şeyi. Bir de biraz kakao üstüne bir böyle bir vurur o kahve tadı.
Ee, hala açılmadı. Neyse bir devam edelim bakalım. Acaba önüne gelince mi açılacak?
Biraz yetersiz kalmış. Kötü müydü?
Yani Melek Hanım, o tiramisu muydu sizin yaptığınızda?
Değildi.
Yalancı tiramisu.
Yani şu ana kadar en e, elle yapılan, en uğraş verici tatlı benim tatlım.
Öğrencinin yaptığını.
Şimdi şu yolu aldıktan sonra anlayacağız. Acaba buraya kadar mı gelmek lazım?
Bisküvi kullanmadınız mı Süleyman Bey?
Boş yere mi o kadar yolu gittik?
Hayır.
Püsküvi kreması, hazır püsküvi değil.
Tamam, hazır bisküvi kreması kullanmadınız.
Püsküvi kreması. O püsküvi kreması. Siz o tatlı baklavayı kendiniz mi yaptınız?
Şurayı da bir alalım.
Baklava hamuru.
Baklava hamuruna benziyor buradan.
Baklava hamurunu kendim yapmadım.
E, benim püsküvime mi takılıyorsunuz? Ben tartın hamurunu kendim yapmışım.
Evet, devam edelim.
İçine koyduğum ekstra bir şey olabilir.
Ya oyun en azından böyle ufak tefek aktiviteler sunduğu zaman bir farklılık oluyor.
Arkadaşınız belirler. Ama siz tatlının hazır almışsınız.
Zaten şu anda yenik durumda olduğumuz için ee,
Temeli bir pastacı kremasını yapmışsınız. Meyveniz donuk mu, taze mi onu biz de
ne istiyor bizden?
Daha, daha benimkini yemeden niye siz hemen kendinizinkini böyle
bilmiyoruz.
Kalan üç araziyi işgal et.
dağlara çıkardınız, taşlara şey yaptınız böyle?
E tamam da bu sefer nasıl yetecek?
Ne olur Zuhal Hanım, saygısızlık olmasın diye giremiyoruz da.
Pimpon oynuyor gibiler. Buradan oraya tak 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 tak. Süleyman maşallah.
Kalan iki araziyi işgal et.
Çok enerjik ya.
Bölmek de istemiyoruz.
Belli.
Ama şu anda yani hazır ürün noktasında işte hazır ürün var mı?
He, işgal ettiğimiz zaman
Var. Ama Süleyman Bey'in
Ne, ne edek? Kaderimiz neyse.
bunu biz elde ediyoruz. Bak anlamadık işte, mantığı bilmediğimiz için.
Fazla kullanıyor musunuz? Yani şu ana kadar herkeste vardı.
şu ana kadar hepiniz kullandınız. İnşallah ben de yok. Ben de yok.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten cahillik çok kötü bir şey
Dikkat et.
Herkes kesin vardır bence.
arkadaşlar. <laughs>
Ama orijinalinde yok, illa koy hazır ürün bir şey koy sen.
Ne yapayım? Yok. Listeyi mi değiştireyim? Yok.
Bir şey soracağım. Bu tatlının benim bildiğim orijinali de zaten milföy hamuru ya da baklava.
Evet.
Yani hamur
Yapılıyor yani.
Evet, orayı da aldık şimdi.
yapılıyor mu bunda?
Yani baklava hamurunu yapabilir.
Orijinalinde de. Baklava hamuru yapılıyor da.
Şimdi seni getirelim şuraya arkadaşım.
Yani bu tatlı benim bildiğim milföy ya da hazır baklava yufkasından yapılıyor çıtır.
Evet, evet. Çıtır. Çıtır hamurda.
Devam et.
Yani hani normalde ne, e, hangisi mesela baklavayı hamurunu açmamız lazım.
Teleportumuzu sağlayalım.
Baklava yufkasından yapılır ama baklava zaten hamur açma, el açmasıdır.
Evet, yeni yerimizi de işgal ettik.
Ama bunda benim bildiğim orijinalinde milföy ya da baklava yufkası.
Aynı anda hepsini kullanabiliyoruz şu anda.
E, yufkamız bunu bence kaldırmaz zaten.
Yani yaparsın da yani
Yani
Şurada bir tane daha var işgal etmemiz gereken bir yer.
hamur bence gitmez.
bence de, çünkü orijinali öyle değil. Ben yanlış mı biliyorum arkadaşlar?
on elmasımızı da aldık. Allah bin bereket versin.
El açması hamur kullanılmıyor.
Evet, e, bu kendi yorumum.
Yufka ya da
Ben kendim hani o yüzden Special Napolyon yazdırdım adını.
değişiyor.
İşte special
Evet, şu anda kapımız açıldı. Önce gücü az olanı gönderelim.
Şimdi bakın e, Murat Can Bey.
Peki şimdi üçüncü günümüz lezzet açısından ağır basan yemekler ikinci gün.
Yani ordu birimleri fena değil.
Süleyman Bey e, diğer yarışmacılara göre biraz daha e, işte el açması, pizzasıdır, şeydir.
Zor yemekle başlamaları.
Emek vardı. Melek Hanım'ın kafasındaki projeler biraz daha
Bu karo muhtemelen boştur. Acaba burada herhangi bir yaratık var mı?
Ben de beğen, zaten beğendim demedim. Yani şey olarak bakıyorum şu an. Emek olarak şey. Sizde de mesela e, hamburger ekmeği var. Aynı hamburger sonuç olarak.
Gücü bilinmiyor diyor. Neyse bunu gönderdik bakın bir.
Ama el lezzeti diye bir şey vardır ya, inkar edemeyeceğimiz. Hani lezzet alarak ne yedin mesela?
Yaklaşık bir bine yakın bir elmas alacağız gibi derken ha, herhangi bir şey yok.
Bir tane üründen farklı. Yani burada şunun da lezzetlidir, bunun
Aa, bitti.
Süleyman Bey'in tatlısı.
Güzel. Çok güzel.
Süleyman Bey'in
Barat durduruyormuş. Her biri yüz elmas olsa şu anda bir, iki, kaç tane işgal etmişim ben?
Çok güzeldi.
dört tane.
Aa,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bin iki yüz elmas yapıyor ha.
Böyle bir babaannem
E, Barat dürü de bitirek bari en azından.
Falardı da pudra şekeri dökerdi. Süt böreği gibi.
Bütün ordularımız burada hazır.
Milföy hamuruyla Zuhal Hanım.
Ne istiyor bizden?
Böyle fazla milföy
Bütün, aa,
Hayır, evet.
bir şey karıştırıyoruz.
dokuz alanı da işgal et diyor.
Yani bu değerlendirme, gerçekten değerlendirme tatlısı olmuş.
Böyle değerlendireceğiz biz de öyle değerlendiririz.
Neyse bunu sonra yaparız.
Şöyle buyurun.
Bu sosu
Başka neyimiz var burada?
önce yufkaya batıralım, sonra sosa mı batıralım?
Nasıl isterseniz.
Burada tarihçemiz var.
Acaba
Şuradan bedava sandık açmış mıyız? Bir de ona bakalım.
Evet. Aslında sunum tabağım bu değildi.
Yani ben e,
Açmışız. İstek listesine bir bakalım.
Ben gidiyor, o gidiyor.
Şu parçalarımıza işe yarayan bir şey var mı?
Yani pastacı kreması arıyorum.
Bunlar lazım değil.
İçinde
Neyse bugünlük bu kadar olsun. Birazdan savaşa gireceğim. Hatta savaş sahnesinden de sizlere biraz paylaşabiliriz ya.
Baklava pastacı kreması aramak için zor bir
Bir bakalım bakalım bizden birileri var mı savaşabilecek.
Tamam.
Pastacı kremasından sos daha fazla.
Hayır, ondan daha fazla değil. Ondan daha fazla değil. Pastacı kremasını da çok doldurmak istemedim içine. Böyle Bebe
Şöyle bir bakalım bakalım.
Puding gibi olmaz ki yani. Bunu kat kat yapsaydınız pastacı kremasının arasına sıkıp meyveleri sıkıp daha iyi olurdu.
Pastacı Son anda mı ufaladın? E, son anda mı yaptın?
Son anda yaptım. Aynen.
Bu tarafa gelenler var.
Bence de kafasında farklı bir şey.
Oo.
Eliyle
Elflerin hepsi gelmiş.
Tasarladın bunu.
Ee,
Sürpriz olarak.
Bunların işi gücü yok zaten, gelip gelip bize saldırıyorlar. Anlamıyorum ki.
Mutlaka iki öyle.
Neyse. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kat kat olacak değil mi? Arasını pastacı kreması üstüne kat.